Hiç değilim beni kırmanda, beni kırmanda. Bıkmadım savaşmakta, bir adım daha atma. Her an, gideceksin sanmakta, kaçamam yalnız. Her şey alanda bir can kaldı, verecek sana. Tövbesi olmayan günahkardı, yeri dolmayan. İslanmayarım, atarmaydım. Adım adım hatırladım bir sen vardın beni bana mahkum etti bıraktım Bu misali rüzgara sönecek umutlarımı gömdüm gördün mü Bir hayli yorgun düşecek kanatlarını kırmış özgürlük peşinde bir kuş gibi Daha çok söz var da bir ruh gibi varlığım yokluğuna sevgili Dört yanım dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmaktan i